Biz veteriner hekimler olarak tüm Türkiye'de Merkez Konseyi ve 56 oda biz sokak hayvanlarının, yani hayvanların uyutulmasına kabul etmiyoruz ve karşıyız. Bunun doğru olmadığını zaten söylüyoruz. Söylemeye de devam edeceğiz. Bu konuda yapılan bir çalışmamız var. Basın açıklaması da yapılacak. Bu Merkez Konseyi ve tüm odalarla ilgili. İzmir olarak özelinde baktığımızda biz kesinlikle şunu söylüyoruz. İlk geldiğimiz günden itibaren sokak hayvanı yoktur. Sokağa terk edilen hayvan vardır.
Kesinlikle öyle.
Sokağa atılan hayvan vardır. Bu hayvanlar binlerce yıl önceden evcilleştirilerek insanların hizmetinde kullanılıyor.
Hı hı.
Bunlar bizim bir canımız, bir dostumuz, bir aile bireyimiz, bir ferdimiz.
Kesin.
Şimdi bunları öldürelim demek böyle bir şey kabul edilemez.
Canice kabul edilebilir bir şey değil.
Yani tarifini ne koyarsanız koyun. Vicdansızlık, canilik, adını ne koyarsanız koyun. Yani tek sonuç kabul edilemez ve bu uygulanabilir şey olarak da biz görmüyoruz.
Hı hı.
Bunu da bu şekilde hep deklar ettik, etmeye de devam edeceğiz. Sokaktaki hayvanların çoğalmasının iki ana sebebi var. Bir, sahiplenen hayvanların sokağa terk edilmesi. İki, bütün hayvanların çiplenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çiplenince zaten bunlar sahiplenen insanlar yasalarda belirtilmiş şekilde sokağa atamazsınız. Kayıp olduğu zaman kayıp bildirmek zorundasınız.
Hı hı.
Çalıntı olduğu zaman çalıntı olduğunu bildirmek zorundasınız. Bu yükümlülüklerini yerine getirmeyen insanlar hayvan bakmayacak. Onlar hayvansever değil bence.
Kesinlikle.
Kişisel ve anlık zevkleri için bunu alıp besleyip ben bunu bakamadım, sorumluluğunu yerine getiremedim diyorsa o hayvansever değil. Veteriner hekimler olarak biz bir kere bizim andımızda var, yeminimizde var. Biz korumak ve yaşatmak üzerine bu mesleği seçtik. Biz öldürmek üzerine, uyutmak üzerine değil. O son çare. Artık hayvanın acısı dayanılmazdır. Herhangi bir hekim müdahalesiyle artık yaşamda tutma şansın yoktur. Son noktadır. Köpek saldırıyor, evet saldırıyor. Niye? Bizim nüfusumuz İzmir'de 1 milyondu. Ben İzmir'e geldiğimde şu an 5 milyon. Biz hayvanların doğal alanına girdik. Doğal yaşamın içine girdik.
Kesinlikle.
Şimdi bütün canlılarda şu var. Bugün siz bir evinize yabancı birisi gece gündüz veya farklı girdiğinde ona tepki vereceksiniz.
Tabii tedirgin olur.
Ya sizin canınızı kastedecek ya malınızı mülkünüzü almaya gelmiştir. Tepki veriyorsunuz. O hayvan da tepki verecek. Onun yavrusu var, onun canı var, onun gıdası var. Beslenme alanı ve yaşam alanı var. Biz oraya 5 milyon müdahale etmişiz. Ondan sonra diyoruz ki hayvan saldırır. Saldırır. Ayrıca şu var. Hayvanları biz dediniz ya toplayacağız. Topladıktan sonra barınakta sahiplendirmeye çıkacak. 30 gün sonra sahiplenmezse uyutulacak.
Hı hı.
Ya zaten hayvanı topluyorsak gelin kısırlaştıralım.
Aynen öyle.
Yani niye öldürüyoruz? Şimdi yakalayamadığınız hayvanı kısırlaştıramazsınız.
Ne kadar
Yakalayamadığınız hayvanı zaten sahiplendiremezsiniz.
Kesin.
Hangi birini sahiplendireceksiniz?